Sizden birazcık dinlemek isterim. Bir taraftan da Doğanlar Mobilya Grubu olarak hem ürünlerinizde hem e-ticaret alanında da dijitalleşme e, yatırımlarına odaklandığınızı biliyoruz. E, burada tüketici e, talebi nasıl gidiyor? Sektör ne yönde gelişecek, nasıl öngörüyorsunuz?
Teşekkür ederim. Öncelikle Hüseyin abiye teşekkür ederiz. Çok eski bir dostumuzdur. Perakende'nin öncülerinden Özdilek alışveriş merkezlerini biliyorsunuz. Gerçekten bizim de örnek aldığımız bir abimiz. Yine Sinan, Sinan kardeşim buradayken biz de pek söz konuşmayalım. Perakende ile ilgili konuşmak, o da bizim başkanımız sağ olsun. Bu Uludağ Ekonomi Zirvesi çok iyi oluyor. Yani hepimizi bir araya getiriyor. Bu, bu bizi oldukça motive ediyor. Hep eski dostlarla görüşüyoruz, konuşuyoruz. İş dünyasının en büyük buluşmalarının yapıldığı bu platform için de teşekkür ediyorum emeği geçenlere. Ben kısaca grubumuzu tanıtacak olursam, biz bin dokuz yüz yetmiş iki yılında ticarete başladık. Babamızın Allah rahmet eylesin kurmuş olduğu Doğan Mobilya ile mobilyacılığa başladık. Daha sonra kardeşler büyüyünce Doğan değil Doğanlar olduk ve Doğanlar Mobilya ile devam ettik. bin dokuz yüz seksen yılında Doğtaş Mobilya'yı kurduk. Biga'da küçük bir atölyeydik ve biz orada ilk perakende mağazamızı açarak, kardeşlerim de liseyi bitirdikçe onlara birer perakende mağaza açarak, işte Biga, Çan, Çanakkale, Bandırma gibi, sonra altı kardeşiz. Kardeş bitince bayilikler vermemiz gerektiğini düşündük ve bayilikler vermeye başladık. Bir yandan perakende mağazalar açtık. Böylece mobilyada hem bir yandan üretim yaparak hem bir yandan perakende mağazalar açarak böyle büyüdük. Önce yerel markaydık. Daha sonra bölgesel marka olduk ve doksan dört yılında İstanbul'da açtığımız mağazayla <clears throat> Avcılar'da kendimizi test ettik ve bu işi yapacağımızı da anladık. Daha sonra bizim perakende mağaza sayımız elli dörde çıktı ve Doğtaş'ta da ülke genelinde bayilikler vermeye başladık. iki bin on bir yılında da Türkiye'de ilk kez bir yabancı fonla <clears throat> ortaklık yapan bir mobilya şirketi olarak hisselerimizin yarısını yabancıya sattık ve oradan elde etmiş olduğumuz gelirle holdingi kurduk ve başka alanlara da hani yumurtayı aynı sepete koymak için başka alanlarda da yatırım yapmaya başladık. Ve bu yabancı fonla birlikte de Kelebek Mobilya'yı satın aldık. Böylece Türkiye'de mobilya sektöründe önemli bir yere gelmiş olduk. Şu anda Doğanlar Mobilya grubumuzda halka açık bir şirket. Şu anda yüzde ellisi halka açık. Doğtaş, Kelebek, Dova Yatak markamızı üzerinde çalışıyoruz. Burada eksiklerimiz var ve özellikle pandemide güçlendiğimiz bir Room Store diye bir e-ticaret sitesi kurduk. Burada da tüm pazar yerlerinde eşya satıyoruz.
Enerji tarafında bir cümleyle anlatacak olursam, şu anda Türkiye'nin en büyük çöpten elektrik üreten firmasıyız. on altı tane biyogaz tesisimiz var. iki tane de biyokütle tesisimiz var. Türkiye çöpünün yüzde yirmisini işliyoruz. Katı atık yönetim sisteminde sıfır atık projeleriyle hem gübre e, imal ediyoruz, hem bunları ayrıştırıp piyasaya satıyoruz, yani ekonomiye geri kazandırıyoruz. Hem de karbon satışını da e, Londra piyasasında bir karbon satışını da gerçekleştirmiş oluyoruz önümüzdeki hafta itibariyle. Enerji şirketinde böyle. Senegal'de e, büyük, Afrika'nın en büyük lojistik merkezini yaptık. İnşasını tamamladık. E, şimdi de kentsel dönüşüm projeleriyle ilgileniyoruz. Yani mobilya dışında enerji ve inşaat var. Bir de perakende tarafta da ayrıca Çanakkale'li olduğumuz için Çanakkale'de bir Troy alışveriş merkezimiz, merkezimiz var. Troy A V M diye. Şirketlerimizde de şu anda direkt üç bin beş yüz kişi çalışıyor. altı yüz tane mağazamız var. Bu altı yüz mağazada da ortalama altı yedi kişi çalışıyor. yedi bin beş yüz kişinin çalıştığı, yaklaşık otuz bin kişinin de ekosistemden yararlandığı bir grup olduğumuzu söyleyebilirim. S A P sistemi çok önemli burada dijitalleşmede. Biz de S A P dünyanın en önemli sistemini kullanıyoruz. Yani S A P'yi kullanıyoruz.
Türkiye'nin en büyük holdingin sekiz tanesi S A P.
S A P evet çok önemli. Perakendenin dünü bugünü yarını içinde kısaca bir şeyler söylemem gerekirse dün neler yaptık? Biz mobilyada elli dört tane mağazaya ulaştık. Ve o zaman kampanyalar yaparak, hani klasik kampanyalar yapıyorduk. Ve bu kampanyalardan birinde işte günde bir paket sigara fiyatına taksitle çek yaplar bir diye bir satış başlatmıştık. Bu, bu projemiz oldukça çok tuttu. Yine mağazalarımıza müşteri çekmek için nişanlar kampanyası diye bir kampanya başlatmıştık ve buraya sadece nişanlı olduğunu beyan eden kız erkek iki kişi gelip biz kayıt alıyorduk onları ve böylece aslında C R M'i başlatmış olduk ve bu C R M'de de herkesi kayıt altına alıp alışveriş yapsın yapmasın insanları böyle bir kayıt altına almaya başladık. Onlara bir çekiliş numarası verdik ve otomobil de çekilişi de başta olmak üzere böyle çeşitli hediyelerle işimizi büyütmeye çalıştık. Yurt dışındaki perakende tarafına da baktığımız zaman doksan dört yılında Arnavutluk'ta Arnavutlarla ortak bir şirket kurduk. E, ortağın ismi Alberti'ydi. Benim de ismim Davut olduğu için Alda Mobilieri diye, Alberti Davut diye böyle bir şirket kurmuştuk. Orada iyi işler yaptık. Balkanlarda büyük fırsat vardı. Sonra Makedonya'ya gittik ve Makedonya'da <clears throat> devletin mobilya mağazaları vardı. Treska diye perakende mobilya mağazaları. O otuz dört tane devlet mağazasına ma-, mal satmak için orada da bir soyadı Şeyh olan bir aileyle yine Şedo, bizim soyadımızı verdik. Şedo e, diye Makedonya'da bir şirket kurduk. Daha sonra Bulgaristan'da bir fırsat olduğunu gördük. Bizim dış ticaret müdürüne yüzde yirmi hisse verdik. O da bir tane de Vesco diye bir Bulgar e, vatandaşı vardı. Ona da yüzde yirmi verdik. Ve böylece e, Bulgaristan'da da Doğtaş Bulgarya diye bir şirket kurduk. Daha sonra Hollanda'da bir şirket kurduk. Almanya'da bir şirket kurduk ve parakendeciliği oralarda yapmayı sürdürdük. Mobilya tarafında böyle. Bizim bir de hipermarket dönemimiz var. Yine perakende ilgilendirdiği için söylüyorum. Gıda ile ilgili dedik ki Çanakkale'de bir hipermarket yoktu. Gittik bir hipermarket kurduk. Sonra bunu Gönen'de açtık. Sonra Esenler'de açtık. Üç tane perakende mağaza olunca e bizim gibi yerel markaların burada satın alma dönemi vardı ve biz de bunları bölgesel marketlerimizi Carrefour'una sattık ve o piyasadan çıktık. Çünkü o bizim uzmanlık alanımız değildi. Bugün neler yapıyoruz? Bizim altı yüz tane bayimiz var. yüz otuz tane perakende mağazamız var. Yani biz şirket olarak kendi perakende mağazalarımızı da yönetiyoruz. Kıbrıs'ta kendi mağazamız var. Geçtiğimiz ay Amerika'ya yapılandırdık. Amerika'da kendi şirketimizi kurduk. Bir lojistik depo tuttuk, bir mağaza tuttuk ama oradaki büyümemizi e-ticaretle sürdürmeyi düşünüyoruz. Geçtiğimiz haftada Londra'da yine bir şirket kurduk. Londra'da da yine kendi mağazamızı açtık. Bir tane fiziksel ama e-ticaretle büyümeyi sürdürüyoruz. Bizim Room Store'da bildiğiniz tüm pazar yerlerinde varız biz. N on bir hepsi burada, Getir gibi, yani Çiçek Sepeti hepsi bildiğinizde yer alıyoruz ama biz Room Store olarak kendi geleceğimiz, gelecekte bizim kendi pazar yerimizi kurmak istiyoruz. Amazon'la anlaştık. Amazon geldi, bizi inceledi ve bütün sertifikasyonlar süreçleri geçti. doksan yedi puanla ciddi bir yüksek bir puan alarak da Amazon'la da çalışmaya başladık. Şimdi yeni nesil mağazacılık, biraz hani yarın ne bekliyor? Ondan da söz edeyim müsaadenizle. Ee, şimdi Küçükyalı'da biz ilk örneğini yaptık ve Türkiye'de ilk kez uygulanan bir mağaza açtık. Bu mağaza seksen dört metrekarelik bir mağaza ve bu mağazada geldiğiniz zaman takmış olduğumuz gözlüklerle bir Metaverse uygulaması ve on bin tane ürünü burada o küçük mağazada görebiliyorsunuz. Dolayısıyla geleceğin de biz burada olduğunu düşünüyoruz. Zaten artırılmış gerçeklik dediğimiz telefon ve tablet uygulamasıyla da mobilyalarınızı evinde, evinize nasıl göstereceğiniz bir ortam oluşturuyoruz. Yine biz perakende tarafında sektörden farklı olarak bütün mobilya mağazalarımızda iç mimar çalışma zorunluluğu getirdik. Bu bizim farkımızı gösteriyor. Nova Yatak'ta da geçtiğimiz bu hafta içerisinde pardon Sanayi Bakanımızla birlikte Sincan O S B'de ODTÜ işbirliğiyle ve e, Çankırı Karatay Üniversitesi'yle bir ortak çalışmayla ve S T K'larla e, E, Fizyoterapist Derneği ile birlikte, yani S T K Üniversite Sanayi İşbirliği ile ilk inovasyon merkezimizi açtık. Bu yataklarla ilgili her insanın vücut yapısına göre yatak üretimini geçiyoruz önümüzdeki dönemde. Bu da bizim için önemli ve burada da yine perakende mağazalarımızda, yatak mağazamızda Türkiye'de ilk, ilk kez biz fizyoterapist çalışma zorunluluğu getirdik. Yani bizim mobilyada otuz beş bin tane rakibimiz var. Biz burada vizyonumuzu belirlerken dedik ki bu otuz beş bin mobilyacı arasında nasıl sıyrılırız, ilk üçte nasıl yer alırız diye kendimizi sorduğumuzda bizim genç arkadaşlarla, Y kuşağıyla, Z kuşağıyla yaptığımız bir toplantıda çıkan bir fikir, eksturizm sürecini başlatmak oldu. Bizim toplantı odasında kapısında savaş odası diye yazar. Yani biz burada savaş odasında beyin fırtınaları yapıyoruz. Buradan çıkan bir fikirdi bu. Ve bu projemiz de çok tuttu. Sürem dolduysa yarın neler yapabiliriz <clears throat> konuşabiliriz veya şimdi tamamlayabilirim.
Bir sorum daha olacak isterseniz arada o ikinci şeyde gelelim.
Tamam, peki. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Aslında hani trendler, dijitalleşme, onlar zaten olacak, yatırımlarımız var ama farkımız nerede? Önemli olan bu dedi. Davut Bey, şunu sormak istiyorum size de. Siz de aslında e, malum hepimizin e, bu dönem yüksek enflasyonla beraber tüketicinin e, beklentilerine en iyi fiyat, e, en düşük fiyat, en yüksek kaliteyle cevap vermemiz gerekiyor. Sizin de küçük farklarla büyük değişimler yaratma gibi aslında bir söyleminiz var. Ve burada biraz değişen trendlerle birlikte yine mobilya takımları satmaktan tekli mobilyaya yönelmek. Bu hem fiyat açısından, enflasyonla mücadele açısından bir çözüm oluyor. Hem de zaten artık küçülen evler, küçülen metrekarelere de e, bir çözüm sağlamış oluyor. E, buradaki trendleri nasıl görüyorsunuz? Mobilya perakendesi bu ve bunun gibi hangi tüketici beklentileriyle şekilleniyor?
Evet, teşekkür ederim. Ya pandemi bize tabii çok şey öğretti. Yani özellikle pandemide e, dünyada da mobilya sektöründe ciddi bir artış oldu. Bunun en önemli nedeni e, evlerde zamanın e, çoğunun evlerde geçirdi olması. Ve biz de buna göre pozisyonlar aldık. Yani nasıl ulaşabiliriz diye. Çünkü evler hep kapanmıştı. Biz o dönemde randevulu satış sistemini getirmiştik. Yani mağazalarımızı arayanlara böyle saatlik, yarım saatlik zaman ayırarak gruplar halinde, çünkü sağlık ön plana çıkmıştı. Yani anında yeni stratejiler geliştirmek gerekiyor. O dönemde de strateji geliştirmiş olduk. Bu bazen ürünle ilgili bir strateji olabiliyor dediğiniz gibi. Özellikle biz modüler mobilya ürettiğimiz için yani bizde bir yatak odası takım anlayışı yoktur örneğin. Her bir e, ürünün işte karyolası ayrıdır, komodini ayrıdır, hatta iki kapılı, dört kapılı, altı kapılı gibi böyle modül modül satıyoruz. Zaten şu anda da Room Store E-ticaret sitemizde de özellikle daha modüler ürünler satmaya başladık. Yine pandemide e, WhatsApp'tan e, satış hattı kurduk ve mimarlarımız canlı olarak e, tüketiciyle görüşerek, yani ben buna e, inanamıyordum hani WhatsApp'tan mal mı satılıyor diye. Gerçekten WhatsApp hattından mal sattığımızı gördük. Bu bizi oldukça motive etti. Zaten e-ticarette web satışlarımızı e, her bir şirketimizin, işte Doğtaş, Kelebek, Nova Yatak, bu şirketlerimizin web siteleri üzerinden zaten e-ticareti başlatmıştık. Özellikle biz Room Store'un, yani bizim bu markamızın gelecekte kendi pazar yerini de kurarak, ki buna doğru adımlar atıyoruz. Burada bir fırsat olduğunu görüyoruz. Onun için de şirket olarak beş yıllık stratejik plan çalışmamızı tamamlamak üzereyiz. Profesyonel destekler aldık. Buradan üretimden lokasyon çalışmasına kadar hepsini ele alıyoruz. Yani kısa vadede neler olacağını e, baktığımız zaman mobilya mağazaların, <clears throat> Sinan Başkanımın da anlattığı gibi mağazaların artık kiraları özellikle bu dönemde enflasyon çok artış nedeniyle de biliyorsunuz ev kiralarında, konut kira, kiralamada ve mağaza kiralamada çok ciddi artışlar oldu. Yine biliyoruz ki önümüzdeki dönemde insanlar yine daha küçük e, ürünler, yani daha çok modüler ürünlere doğru yönlenecekler. Biz onun için bir yandan Türkiye'de e, bu mağaza sayılarımızı küçültmek durumunda olduğumuzu biliyoruz ve e-ticaret payımızı da şu anda yüzde iki üçlerde olan e-ticaret payımızı da yüzde yirmiye çıkartmayı düşünüyoruz önümüzdeki beş yıllık süreçte. Çünkü mobilyada biraz zor e-ticaret yapmak. İhracattaki payımızı da yine yüzde otuz seviyesine çıkararak yüzde elli fiziksel mağazalarda bir süre daha gitmek. Yani bu beş yıl içerisinde ilerlemeyi düşünüyoruz. Bizim buradaki perakendede yeni hedefimiz Fijital. Fijital diye bir yeni bir uygulama başlatıyoruz. Bunun e, isim hakkını da e, tescil ettirdik. İlk mağazamızda seksen metrekare olarak açtığımı söylemiştim. Bu fiziksel ve dijital mağazalara geçiyoruz. Yani hem fiziksel olarak da ürünleri görebileceği insanların gelip orada bir kafemiz oluyor. Küçük bir kafede vakit geçirebilecekleri, hatta oyun oynayabilecekleri alan dışında da <clears throat> burada o gözlüklerle ve akıllı ekran, üç boyutlu akıllı ekranla mağaza içimizde e, bu Metaverse uygulamasıyla birlikte yani on bin tane ürünü e, bu seksen metrekarelik alanda görebilecekler. Dolayısıyla burada tasarrufa da gitmek gerekiyor. İşte önümüzdeki süreçte katılıyorum. Ve özellikle enerji fiyatları ile ilgili çok ciddi sıkıntılar bizi bekliyor. Ve e, enerjiyle ilgili e, tasarruf etmek durumundayız hepimizin. Muhtemelen devletin de gündeminde olan, yani cuma günleri de tatil edilme, özellikle kamuya ve okulların tatil edilme durumunda olduğunu biliyoruz. Yani devletin de burada bir pozisyon aldığını görüyoruz.
Benim bu bölümde de söyleyeceklerim bunlar. Buradan çıktıktan sonra bir Yusuf Takımı'na gideceğim. Onun için kısa kesiyorum. Çanakkale'de olmam gerekiyor.
Peki, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.